Rks Reale 125 ile ilgili bilinmeyenler, herkesin yanlış bildikleri ve detaylı incelemesini bu videoda gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bunun kısa incelemesini yaptığımda şu olaya değinmiştim. Ön ve arkasında bir alan var ve buralara sanki kamera takılacak gibi bir hissiyat veriyor demiştim. Bu geliştirilebilir demiştim. Evet arkadaşlar, ön ve arkasındaki alanlara kamera takılabiliyor. Hatta kameranın bağlantı alanı ise koltuğumuzu açtığımızda hemen burada yer almaktadır. Buradaki kapak açılıyor arkadaşlar ve tekrardan geri kapatabiliyoruz. Arkadaşlar hemen seleyi açmışken seleden bahsedeyim. Selenin içerisine bir kask ne yazık ki sığmaz. Yarım bir kask da sığmaz. Sele alanı biraz dar ama şöyle söyleyeyim. Kask olarak değil de ufak tefek eşya taşıma amaçlı rahat kullanılabilir. Burada biliyorsunuz RL'de hybird özelliği olduğu için aküye büyük bir alan ayırmışlar. Akümüz ise burada. Daha sonrasında arkadaşlar biliyorsunuz ki anahtarımızda bir anahtar var. Şöyle açayım size. Bu anahtar kontakta hiçbir işe yaramıyor. Bu anahtar ile sadece buradan takıp koltuğu açabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Başka hiçbir işe yaramıyor. Yani kontakta kumandanın pili bittiğinde veya kontağı takmak için herhangi bir yer mevcut değil. Hemen kumandamızdan bahsedelim arkadaşlar. Kumandamızda koltuk açma ve en sevdiğim özelliklerden bir tanesi hiç buradan kontağı açıp sit tuşuna basmadan direkt kumanda üzerinden koltuğumuzu açıp kapatabiliyoruz. Kumandamızda koltuk açma, kilit açma ve motorun nerede olduğunu gösteren ikaz lambalarını yakan bir tuş mevcut. Kumandanın ise şöyle bir ayar yapılabiliyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Şimdi ilk baş motorun yanınıza geldiğimizde motor kumandayı algıladığında bastığınızda kontak direkt devreye giriyor. Bunu istersek yani anahtarla açma tuşuna bastığımızda kontağı devreye sokabiliriz. Bunun için yapmamız gereken anahtar açma tuşuna 5 saniye basıp şu ortadaki mavi ışığın söndüğünü gördükten sonra bu özellik devre dışı kalıyor. Tekrardan bu özelliği açmak için ise aynı şekilde anahtar açma tuşuna 5 saniye basılı tutuyoruz. Ortadaki ışık söndükten sonra bu özellik tekrardan aktif hale geliyor. Arkadaşlar motorumuzda ABS, ön arka ABS, Ön arka frenler ABS olarak gelmekte. ABS hissiyatını yaşıyor musunuz? Evet, yaşıyorsunuz. Videoya başlamadan önce de çok 100 km hızla falan ABS'yi bir test etme şansım oldu. Hemen kontağımızı açıp ekranımızı görelim arkadaşlar. Ekranımızda hemen bir saat, sıcaklık derecesi, akü voltajı, 100 kilometrede yakılan benzin, sol alt köşede ise benzin durumu, sağ alt köşede ise hararet durumunu göstermektedir. Sağ taraftaki ABS lambası arkadaşlar motor hareket ettikten sonra otomatik olarak sönmektedir. Aynı zamanda ise motorumuzda TCS mevcut. TCS'yi de buradan kapattığımızda gördüğünüz gibi TCS ışığı yanıp sönüyor. TCS'yi de tekrardan buradan açabiliyoruz. Frenlerimiz, fren magnetlerimiz ayarlı magnettir arkadaşlar. Geriye doğru çektiğinizde, geriye doğru hafif çektiğinizde buradaki ayarları istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da burada da bir el freni mevcut. Buradaki select tuşundan ise trip 1, trip 2 ve total olarak değişim yapabiliyorsunuz. Enter tuşuna da basılı tuttuğunuzda, gördüğünüz gibi saati ayarlama moduna geçiyor arkadaşlar. RKS Reale'ın RL125'in farları tamamen led far. Biliyorsunuz ki şu anda kontak çalışmadığı için gündüz farları devreye girmedi arkadaşlar. Kontağı çalıştırdığımızda gündüz farları devreye giriyor. Hemen kontağımızı da bir çalıştıralım ve motorumuzun da sesini bir duyalım. Gördüğünüz gibi motorumuz gayet sessiz çalışıyor arkadaşlar. Motorumuzda hybird özelliği olduğu için 200 saniye Hybird'den çalışıyor. Ve start stop özelliği de Hybird'e bağlı olarak şu anda çalışıyor arkadaşlar. Evet, farlarımız da bu şekilde. Farlarımız gayet yeterli ve gayet güzel. Hemen size dörtlü sinyallerimizi yakalım ve sinyallerimizi de gösterelim. Sinyallerimiz de led arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet göz alıcı, yani farkında olunabilecek şekilde bir aydınlatma grubu kullanmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuzda biliyorsunuz ki start stop özelliği var. Motorumuzu aşağı doğru, yani düğmeyi aşağı doğru bastığımızda motorumuz çalışır ve yukarı doğru çektiğimizde start stop özelliği devreye girer ve burada sağ tarafta yeşil A harfiyle bizlere start stop'un aktif olduğunu gösterir. Bu konuda arkadaşlar şöyle değişiklikler var. İşte motorda hybird özelliği yok. Arkadaşlar motor qj motor ATR 125 üretimi, sadece RKS etiketiyle piyasaya sürülmüş bir motor. Ve hybird özelliği mevcut. Motordaki hybird özelliği işte devreye girebilmesi için bunu iki kere kapatıp açın diyorlar. Hayır arkadaşlar, bunu bir kere açmanız zaten bütün sistemin özelliğini açıyor. Bunu iki kere kapatıp açmanın hiçbir mantığı yok.
Arkadaşlar plaka aydınlatmalarımız, stop lambalarımız gördüğünüz gibi gayet yeterli bir plaka aydınlatmamız var. Bu sırt dayama sesi var, gelmiyor. Bunu ben kendim monte ettim, kendim taktım. Ve hemen buraya geldiğimizde en sevdiğim özelliklerden bir tanesi, burada bizi 2 amper çıkışlı bir hem USB hem de Type-C girişi destekliyor. Çoğu motorda bu özellik yok. Bunu düşünmeleri bence çok ince olmuş. Ayrıca telefonumuzu da buraya hemen şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Diyelim ki şarja taktığımızda buraya bu şekilde telefonumuzu da rahatlıkla yerleştirebiliyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar hemen sol tarafımızda da bir saklama gözü var. Hemen orayı da açayım. Bunlar biraz sert açılıyor. İlk etapta biraz haşin ve gaddar davranmak gerekiyor alışana kadar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki alan da gayet büyük. Buraya da ruhsatımızı ve vesaire koyabiliriz. Hemen burada bir depo kapağımız mevcut. Kontak açıkken, yani motor çalışıyorken bu devreler, bu tuşlar devre dışı arkadaşlar. Bunun için motorumuzu kapatıp bir kademe getirdiğimizde bu şekilde depo kapağını ve koltuk kısmını açabiliriz arkadaşlar. Burada benim depo kapağımda bir arada sıkışma oluyor ama şimdi bıraktı bakın. Gördüğünüz gibi ve burada da bir depo kapağını koymak için yer yapmışlar. Gayet başarılı. <clears throat> Koltuğumuzu da tekrardan kapatalım. Evet arkadaşlar, hemen şimdi tuş dizimine bakalım. Start stop, marş, dörtlülerimiz, sol sinyal, sağ sinyal, korna, enter ve burada da bir, şurada da bir selektör tuşumuz var. Uzunları yakmak için ise bunu bu şekilde geriye çekiyoruz. Arkadaşlar motorla ilgili söylenecek laflara gelirse evet, alınacak bir motor. Amortisörlerimize geldiğimizde arkadaşlar, arka tarafta gördüğünüz gibi ayarlı bir amortisör kullanıyor. Burada amortisörün sertliğini ve yumuşaklığını iki taraftan da aynı şekilde rahatlıkla ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rezervuar kullanılmış aynı zamanda. Bir de arkadaşlar göstergede göstermek istediğim bir şey var. Hemen motorumuzu tekrardan bir aktif hale getirelim. Bakın arkadaşlar, şimdi şu ayaklığı indirdiğimizde, bu ayaklığı indirdiğimizde gördüğünüz gibi şurada maksimum kilometrenin, yani 100 kilometre yaktığı yakıt tutarının sol tarafına hemen bir ayaklık işareti geliyor ve bunu kaldırdığımızda bu işaret otomatik gidiyor.
Burada bir eksiden daha bahsetmek gerekirse arkadaşlar, QJ motorla RKS arasındaki fark ise şu şekilde söyleyeyim. QJ motorun ekranını bildiğim kadarıyla ekran yansıtabiliyorsunuz ve daha gelişmiş bir ekran kullanıyor. Reale 125'te ise bu ekran kullanılmıyor. Ekran farklı kullanılıyor. Ve QJ motorda ATR 125 serisinde Start Stop'un devreye girip girmediğini burada ekranda görebiliyorsunuz ama ne yazık ki RKS'de bunu göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar <coughs> uzun zamandır shortlar olsun, videolar olsun, YouTube'a video ve short atışı yapıyorum. Ve çok böyle alakasız yorumlar geldi. Bunlardan bir tanesi ise bayiye gittim. Motorda hybird özelliği yok diyorlar ve genel olarak aslında bunu ben 4-5 kişiden duydum. Arkadaşlar ben de bayiye gittiğimde bayi bana da hybird özelliğinin olduğunu söylemedi. Ben bunu deneyimlerim ve araştırmalarım sonucunda buldum. Ve diğer bir soru işte bu motorda bir ABS yok diyorlar diyor. Ön taraf ABS değil gibi bir sorular geliyor. Arkadaşlar ön ve arkada ABS fren. Motorun torkunu hissediyor musun? Hani gücünü hissedebiliyor musun? Hybird'ün kattığını hissedebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, hissediyorum. Yani hybird kapalıyken, yani start stop kapalıyken ki sürüşle start stop açıkken ki sürüş gerçekten çok farklı. Bunu da motoru kullanan arkadaşlar test edebilirler. Ve şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Baktığımızda fiyat bandında ben aldığım zamanlarda 114 bin liraydı. Şu an sanırım fiyatına bir zam gelmiş. Hani fiyat bandında bakıldıysa alınacak bir motor diyebilirim. Arkadaşlar motorla ilgili detaylı sorularınız olursa sorularınızı yorum olarak paylaşabilirsiniz. Sorularınızı cevaplandırmaktan mutluluk duyarım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.